Hayatınızın ne kadarını boş yere harcadınız? Kaç gün, kaç hafta, kaç yıl elinizden kayıp gitti? Düşünün, bir sabah uyandınız, cep telefonunuzla uzandınız, hiçbir şey ifade etmeyen bir sürü bildirimi kontrol ettiniz. Sonra biraz sosyal medya kaydırdınız. Bir video, bir gönderi, bir haber derken iki saat geçti. Peki o iki saatte ne kazandınız? Hiçbir şey. Ama kaybettiğiniz şey sonsuz değerliydi, zaman. Şimdi daha da ağırını sorayım size. Kaç kere yarın başlarım dediniz, kaç kere daha çok vaktim var diyerek ertelediniz ve o yarınlar hiç gelmedi. İşte Stoacılar, bunun gerçeğini yüzünüze acımasızca çarpar. En değerli şey ne paranızdır, ne sahip olduğunuz eşyalar, ne statünüz. En değerli şey asla geri getiremeyeceğiniz tek sermaye, zamanınızdır. Düşünün, paranızı kaybetseniz yeniden kazanabilirsiniz. İşinizi kaybetseniz yeni bir iş bulabilirsiniz. İlişkileriniz biter, yenisini kurabilirsiniz. Ama kaybettiğiniz bir günü geri getirebilir misiniz? Kaybettiğiniz bir yılı geri satın alabilir misiniz? Hayır. Kaybolan zaman mezarın içinde uyuyan ölüler gibi geri dönmez. Ve daha da acı olan ne biliyor musunuz? Siz o zamanı kendi ellerinizle öldürüyorsunuz. Hiçbir şey yapmadan bekleyerek, başkalarının hayatına bakarak, sürekli ertelerek. Oysa Stoacılar der ki, sen zamanı kaybetmiyorsun, sen kendini kaybediyorsun. Zamanı boşa harcayan insan aslında kendi hayatını yavaş yavaş yok eder. Ama işin kötüsü, çoğu insan bunun farkına bile varmaz. Çünkü bir şeyin değerini onu kaybettiğinde anlarsın. Ve çoğu insan zamanın değerini ancak ömrünün sonuna yaklaşırken fark eder. Çok geç olduğunda, artık yapacak hiçbir şey kalmadığında. İşte bu yüzden Stoacılık seni rahatsız eder. Çünkü sana tatlı yalanlar söylemez. Sana daha çok vaktin var, rahat ol demez. Aksine yüzüne sert bir tokat gibi çarpar, hayatın sandığından daha kısa ve sen onu çarçur ediyorsun. Bugün sana anlatacağım yedi acı Stoacı gerçek kulağa hoş gelmeyecek. Hatta bazılarını duyduğunda rahatsız olacaksın. Çünkü içten içe bunların doğru olduğunu biliyorsun. Ama belki de bu rahatsızlık seni uyandıracak. Belki de bu gerçekler seni boşa harcadığın uykudan çekip çıkaracak. O yüzden hazır ol. Çünkü birazdan duyacakların seni sarsacak. Ama hatırla, gerçekler bazen acıtır ama aynı zamanda kurtarır. Ve eğer hayatını gerçekten kurmak istiyorsan, önce bu acı gerçekleri kabul etmek zorundasın. Çünkü sahte mutluluklar üzerine bina edilen bir hayat en ufak darbede yıkılır. Ama gerçeklerin üzerine kurulan hayat sarsılmaz. Şimdi kendini hazırla. Çünkü önümüzde seni derinden etkileyecek yedi stoacı gerçek var. Bunlar kolay hazmedilmeyecek. Ama eğer dikkatle dinlersen hayatını değiştirecekler.
Çoğu insan yaşamıyor, sadece ölümü bekliyor. Sen sokakta gördüğün birçok insanın aslında yaşamadığını fark ettin mi? Sabah kalkıyorlar, işe gidiyorlar, işten geliyorlar, yemek yiyorlar, biraz televizyon izliyorlar, telefonlarını kaydırıyorlar ve sonra tekrar uyuyorlar. Ertesi gün aynı döngü yeniden başlıyor. Bu düzen bir çarkın içine sıkışmış mekanik bir hayat. Dışarıdan bakıldığında yaşayan insanlar gibi görünürler ama gerçekte ruhları ölüdür. Onlar nefes alıyor ama yaşamıyorlar. Stoacıların söylediği ilk ve en acı gerçek işte budur. Çoğu insan hayatını yaşamıyor, sadece zamanın akıp gitmesini izliyor. Bir ölü gibi, mezar taşını bekleyen bir gölge gibi yaşıyorlar. Bu insanlar için yaşamak sadece nefes almak, yemek yemek, uyumak ve çalışmaktan ibaret. Ama bir amaçları yok, bir yönleri yok, bir tutkuları yok. Ve en kötüsü bunu fark etmiyorlar bile. Sen hiç düşündün mü? Bir ömür boyu yaşayıp aslında tek bir gün bile gerçek anlamda yaşamamış olmak ne demek? Senin etrafındaki birçok insan bu acı hakikatin farkında bile değil. Onlar için zaman bir saatten diğerine geçmekten ibaret. Ama Stoacıların gözünde boşa geçen bir gün aslında yavaş yavaş ölmektir. Çünkü yaşam sadece yılların toplamı değildir. Yaşam senin bilinçli şekilde doldurduğun anların toplamıdır. Epiktetos der ki, ölümden korkma, yaşamadan ölmekten kork. Ve işte bugün gördüğümüz milyonlarca insan yaşamadan ölüyor. Kendi hayatını kurmak yerine başkalarının kurduğu düzenin içinde sürükleniyor. Başkalarının hayalleri için çalışıyor. Başkalarının kurallarına göre yaşıyor. Başkalarının onayıyla nefes alıyor. Ama kendi hayatına dair tek bir adım atmıyor. Bunu daha da acı hale getiren şey ne biliyor musun? Onlar kendilerini çok meşgul sanıyorlar. İşleri, sorumlulukları, dertleri var. Ama bütün bu meşguliyet aslında bir illüzyon. Çünkü meşgul olmak, yaşamak değildir. Sadece zamanın içinde oyalanmaktır. Ve bir gün gelecek, yıllarını harcamış olduklarını fark edecekler. İşte o zaman çok geç olacak. Marcus Aurelius'un şu sözü tam da buraya uyar. İnsanlar kendi eşyalarını kaybetmekten korkar. Ama en değerli şey olan zamanlarını hoyratça harcarlar. Hem de farkına bile varmadan. Bir gün aynaya baktığında saçlarına ak düşmüş olacak, yüzün çizgilerle dolacak ve o zaman kendi kendine şu soruyu soracaksın. Ben gerçekten yaşadım mı? Eğer cevabın hayır ise, işte o zaman hayatın senden intikamını almış olacak. Çünkü sen yaşamayı erteledin, hayat da seni sessizce tüketti. Düşünsene, bir gün mezar taşında sadece adın ve iki tarih yazacak. Doğduğun tarih ve öldüğün tarih. Ama senin gerçek hayatın o iki tarih arasındaki küçük çizgide gizli olacak. Peki sen o çizgiye ne sığdıracaksın? Hiçbir şey yapmadan geçen boş günleri mi? Yoksa kendi yolunu, kendi iradeni, kendi yaşamını mı? Stoacıların uyarısı nettir. Eğer hayatını bilinçli şekilde kurmazsan, o kalabalığın içinde kaybolacaksın.
Bir farkın olmayacak ve bir gün seni de sıradan bir ölü gibi hatırlayacaklar. Adın bir defterin köşesinde, bir mezar taşında silik bir yazıdan öteye geçmeyecek. O yüzden şunu unutma. Yaşamak sadece nefes almak değildir. Gerçek yaşam, kendi yolunu seçmek, kendi değerlerini oluşturmak, kendi hayatını kurmaktır. Ve bunu yapmadığında her geçen gün seni mezara biraz daha yaklaştırır. Çünkü Stoacının ilk gerçeği budur. Boşa geçen gün aslında yavaş yavaş ölmektir. Seni en çok yaralayan şey, kaybettiğin zaman olacak. Bir gün dönüp geriye baktığında seni en çok yaralayan şeyin başarısızlıkların, kayıpların ya da yanlış insanların sana yaptıkları olmayacak. En büyük acın aslında kaybettiğin zaman olacak. Çünkü zaman senin sahip olduğun en değerli hazinedir. Parayı kaybedebilirsin, geri kazanırsın, insanları kaybedebilirsin, yenileriyle tanışırsın, sağlığın bozulabilir, yeniden iyileşebilirsin ama kaybettiğin zamanı asla geri getiremezsin. O bir kere elinden çıkarsa bir daha geri dönmez. İşte bu yüzden Stoacılar zamanın en kutsal şey olduğunu söylerler. Sen farkında olmadan her gün birkaç saatini çöpe atıyorsun. Biraz sonra başlarım diyorsun, yarın yaparım diyorsun, daha çok vaktim var diyorsun. Ama aslında en büyük yalanı kendine söylüyorsun. Çünkü zaman seni beklemiyor. Senin ertelediğin her gün hayatından kopup giden bir parça oluyor. Ve bir gün geri dönüp baktığında fark edeceksin, hiçbir şey için çok çalışmamış olmanın acısı değil, yaşamak için neden bu kadar bekledim sorusu kalbini en çok acıtacak. İnsanın pişmanlığı şudur. Neden cesur olmadım? Neden o adımı atmadım? Neden kendi hayatımı kurmak için bekledim? Çünkü sen aslında hayalini kurduğun şeyleri yapmaya hazırdın ama sürekli yarını bekledin. Ve yarın hiçbir zaman gelmedi. Stoacıların gözünde en büyük kayıp işte budur. Kendine bile fark ettirmeden zamanını öldürmek. Marcus Aurelius zamanın değerini anlatırken şöyle der. İnsanlar yaşamak için hazırlanıyor. Oysa yaşam zaten şimdiki andır. Ama biz ne yapıyoruz? Hep hazırlanıyoruz. Daha iyi bir iş bulunca, daha fazla para kazanınca, daha çok fırsat yakalayınca yaşamaya başlayacağımızı düşünüyoruz. Ve bu sırada yıllar akıp gidiyor. Bir bakıyorsun gençliğin bitmiş, bir bakıyorsun yılların geride kalmış. Ama sen hala yaşamak için doğru zamanı bekliyorsun. Oysa doğru zaman asla gelmeyecek. Çünkü doğru zaman zaten şimdi. Epiktetos der ki, bir adam bir gün yaşayacağını söyleyerek bütün hayatını erteler. Ama yaşamaya asla başlamaz. Şunu fark et, zamanı kaybetmek aslında hayatını kaybetmektir. Çünkü hayat yılların toplamı değil, senin bilinçli bir şekilde doldurduğun anların toplamıdır. Kaybolan her gün aslında senden kopup giden bir parçadır. Bir gün fark edeceksin ki senin en büyük düşmanın başkaları değil, kendi ertelemelerin olmuş. Hayat sana defalarca küçük işaretler verir.
Belki bir fırsat kapısı açılır ama sen korkudan girmezsin. Belki biri sana ilham verir ama sen daha hazır değilim dersin. Belki bir hayalin vardır ama sen hep ertelemeyi seçersin. İşte o küçük ihanetlerin toplamı yıllar sonra en büyük pişmanlığa dönüşür ve o pişmanlık seni içeriden kemirmeye başlar. Çünkü geriye dönüp baktığında neden daha çok çalışmadım diye düşünmeyeceksin. Çalışmak sana sadece hayatta kalmanı sağlar. Asıl pişmanlığın şu olacak: neden kendi yolumu çizmedim? Neden o riski almadım? Neden o hayali kovalamadım? Ve işte bu yüzden seni en çok yaralayacak olan şey zamanın kendisi olacak. Çünkü o zaman sen fark etmeden parmaklarının arasından kayıp gidecek. Sen henüz erken diye düşünürken aslında çoktan geç olacak. Stoacıların öğüdü nettir. Zamanını koru. Onu amaçsız insanlara, boş işlere, değersiz tartışmalara harcama. Çünkü bugün kaybettiğin bir gün aslında hayatının bir parçasıdır. Ve bir gün geldiğinde kaybettiğin şeyin büyüklüğünü fark edeceksin. Bir düşün. Eğer şimdi hayatını değiştirmezsen beş yıl sonra bugünkü halini özlemeye başlayacaksın. Keşke o zaman cesur olsaydım diyeceksin. Ama artık o şansın olmayacak. Senin için en acı olan da bu olacak. Kaybettiğin zaman geri gelmeyecek. O yüzden unutma. Seni en çok yaralayan şey başkalarının sana yaptıkları değil, senin kendine yaptığın ihanet olacak. Ve bu ihanetin adı kaybettiğin zamandır. Senin hayatını kimse kurtarmayacak. Bir gün birisinin çıkıp sana yol göstereceğini, sana fırsat vereceğini, seni bulunduğun karanlıktan çekip çıkaracağını mı bekliyorsun? İçinde hala o çocukça inanç mı var? Bir gün doğru insan gelecek, beni anlayacak, bana yardım edecek, hayatımı değiştirecek. Ama işte acı ve tokat gibi bir gerçek var, kimse gelmeyecek. Ne devlet gelip senin geleceğini kurtaracak, ne ailenden biri sana istediğin hayatı sunacak, ne de arkadaşların senin yerine risk alacak. Herkes kendi hayatının yükünü taşıyor, herkes kendi derdinde, senin kurtarıcın yok ve hiçbir zamanda olmayacak. Stoacılar der ki, kendi hayatının kaptanı sensin. Eğer gemiyi sen yönetmezsen, rüzgar seni kayalıklara sürükler. Eğer dümeni tutmazsan dalgalar seni oradan oraya savurur. Sen kendi direksiyonunu bırakıp da kurtarılmayı beklersen tek sonucun vardır: çarpışma. Dışarıdan bir kurtarıcı beklemek aslında şunu gösterir. Sen kendi potansiyelini inkar ediyorsun, kendi gücünü reddediyorsun. Bu, Stoacıya göre en büyük hatalardan biridir. Çünkü insan kendi içinde hem zinciri kıracak anahtarı hem de geleceğini inşa edecek gücü taşır. Ama çoğu kişi bu gerçeği görmek yerine sürekli başkalarını suçlamayı seçer. Beni anlamadılar, bana destek olmadılar, bana fırsat vermediler. Oysa asıl mesele şudur: sen kendine fırsat vermedin. Stoacının acı ama özgürleştirici gerçeği şudur: sen kendi kurtarıcısın. Çünkü tek gerçek güç kendi kararlarında yatar.
Senin attığın adımlarda, senin aldığın risklerde, senin seçtiğin yolda. Başkasının desteği olmadan yaşayamayacağını düşünmek seni köleleştirir. Ama kendi ayaklarının üzerinde durabileceğini fark etmek seni özgürleştirir. Hayat bir savaş alanıdır. Burada kimse sana merhamet edip elini tutmaz. En fazla yanında yürüyenler olur ama savaşını senin adına kimse vermez. Yara alırsın, düşersin, kalkarsın ama sonunda sadece bir şey kalır: senin iraden. Şimdi kendine şu soruyu sor. Kaç yıl daha kurtarılmayı bekleyeceksin? Kaç gün daha hayatının sorumluluğunu başkalarına yükleyeceksin? Kaç sabah daha uyanıp belki bugün biri bana yardım eder diye düşüneceksin? Gerçek şu ki, o birileri hiç gelmeyecek. Ama asıl iyi haber de şu, onlara ihtiyacın yok. Çünkü senin hayatını değiştirecek olan güç başından beri zaten sende. Dümene geç, çünkü kaptan sensin. Rahatlık en sinsi zincirdir. Zincirlerle bağlanmış bir insan düşün. Elleri arkadan kelepçelenmiş, ayaklarına prangalar takılmış. O kişi özgürlüğü için çırpınır, isyan eder, kurtulmak için her fırsatı değerlendirir. Çünkü zincirlerini görür, çünkü tutsak olduğunu bilir. Ama şimdi başka bir sahne düşün. Ona yumuşacık bir koltuk ver, karnını doyur, önüne eğlence koy. O zaman zincire gerek bile kalmaz. Çünkü artık kendi isteğiyle yerinden kalkmaz. Zincirleri görünmezdir. İşte asıl esaret budur. Stoacılar der ki, rahatlık en sinsi köleliktir. Çünkü demir zincirleri kırmak mümkündür. Ama görünmez zincirleri fark etmek bile zordur. İnsan konforla yavaş yavaş uyuşur. Önce biraz erteleme, sonra biraz daha fazla oturma, sonra küçük bir yarın yaparım düşüncesi. Ve fark etmeden bir ömür boyunca zincirlerini kendi elleriyle örer. Rahat bir hayat, kulağa cazip gelir. Sıcak bir yatak, hazır yemek, önünde ışıldayan ekran. Ama işte tehlike tam da burada gizlidir. Çünkü bu kolaylık seni keskinliğinden, cesaretinden ve mücadele gücünden çalar. Rahatlık seni güçlü değil, savunmasız yapar. Savaşçının silahını elinden alır. Ve sen hiçbir saldırı olmadan kendi isteğinle teslim olursun. Bir stoacı için en büyük düşman dışarıdaki engeller değil, İçindeki tembellik ve uyuşmuşluktur. Çünkü dışarıdaki zorluk seni güçlendirir. Ama içindeki konfor arzusu seni yavaş yavaş çürütür. Bir kurt gibi dışarıdan saldıran tehlike seni diri tutar. Ama içeriden sinsice yayılan zehir seni fark etmeden öldürür. Bugün kendine sor, kaç kere sonra yaparım dedin?
Kaç kere biraz daha dinleneyim bahanesiyle büyük hayallerinden vazgeçtin? Kaç kere rahatlığın seni yavaş yavaş zincirlediğini görmezden geldin? Unutma, bu zincirlerin gardiyanı sensin. Kendi kendini tutsak ediyorsun ve her yarın dediğinde hücrenin duvarlarını biraz daha kalınlaştırıyorsun. Konforun tatlı zehri seni fark ettirmeden öldürür. Bir gün gözlerini açtığında yılların akıp gittiğini, hayallerinin toz olup uçtuğunu göreceksin ve o zaman fark edeceksin. Seni zincirleyen başkaları değil, kendi seçimlerindi. Stoacıya göre gerçek özgürlük zorlukta gizlidir. Çünkü zorluk insanı keskinleştirir. Dağa tırmanan, nefes nefese kalan ama zirveye ulaşan birinin kalbi canlıdır. Ama koltukta yıllarını tüketen birinin gözlerinde sadece boşluk vardır. Şunu unutma, bir insanın kasları çalışmadığında nasıl zayıflıyorsa, ruhu da rahatlığa alıştığında öyle zayıflar. Tembellik, ruhun kas erimesidir. Ve sen, eğer bugün harekete geçmezsen zincirlerini kendin örmeye devam edeceksin. O yüzden Stoacı şu soruyu sorar. Kendine konfor mu inşa ediyorsun, yoksa karakter mi? Çünkü ikisi aynı anda var olamaz. Gerçek cesaret sıcak yatağı terk edip soğuğa adım atmaktır. Gerçek güç, rahatlığı değil zorluğu seçmektir. Çünkü asıl özgürlük zincirsiz bir koltukta değil, mücadele içinde uyanık kalabilmektir. Ölüm zannettiğinden daha yakın. Bir an için düşün. Doğum günlerinde üflediğin her mum sana kutlama gibi gelir. Kahkahalar, hediyeler, tebessümler. Ama stoacı bakış açısıyla o mum aslında bambaşka bir şeyin sembolüdür. Ömründen eksilen bir yılın sessiz ilanıdır. O alevi söndürdüğünde sadece pastanın üstündeki ışığı değil aynı zamanda kendi zamanını da söndürüyorsun. Ve işte en acı gerçek, o zaman geri gelmeyecek. Giden gün gitti, eksilen yıl geri alınamaz ve sen hala sonra yaparım diyorsun. Ama sonra diye bir zaman yok. Çünkü sonra dediğinde aslında asla diyorsun. O hayali erteliyorsun. O hayali ertelerken hayatı da erteliyorsun. Ve günün birinde fark etmeden o hayali toprağa gömüyorsun. Stoacı filozoflar, ölümün uzak bir ihtimal değil, sürekli yanı başımızda bir gerçek olduğunu hatırlatır. Marcus Aurelius şöyle der: Ölüm seni bekliyor, o yüzden şimdi yaşa, şimdi eyle. Çünkü ölüm bir gün aniden kapını çalacak ve o an geldiğinde yanına alabileceğin tek şey pişmanlıkların veya onurundur. Bugün bak hayatına, kaç kere yapmak istediğin şeyi erteledin. Kaç kere yarın başlarım dedin ama o yarın hiç gelmedi. Kaç kere hayallerini doğru zaman için sakladın ama o doğru zaman hiç doğmadı. İnsan, ölümün ne kadar yakın olduğunu fark etmediği için oyalanır.
Halbuki ölüm her nefeste biraz daha yaklaşır. Her gün biraz daha, her saat biraz daha, sen uyurken, sen çalışırken, sen ertelemelerle vakit öldürürken, ölüm sessizce adımlarını atar. Bir stoacı bu yüzden her sabah kendine şu soruyu sorar: eğer bugün hayatımın son günü olsaydı neyi farklı yapardım? Bu sorunun cevabını içtenlikle vermek cesaret ister. Çünkü çoğu insanın cevabı her şeyi farklı yapardım olur. Ama işte trajedi burada başlar. Çoğu insan bunu fark ettiği halde yine hiçbir şey değiştirmez. Gerçek şu, hayat sonsuz değil. Zaman en acımasız tüccardır. Onu harcarsın ama asla geri satın alamazsın. Parayı kaybetsen kazanabilirsin, eşyayı kaybetsen yenisini alabilirsin. Ama kaybettiğin zamanı geri getirmen imkansızdır. İşte bu yüzden Stoacılar zamanın altından daha değerli olduğunu söyler. Çünkü altın biriktirilebilir, zaman asla. Düşün, İnsanlar borçlarını ödemek için çırpınır, paralarını dikkatle korur. Ama en değerli hazineleri olan zamanı hoyratça harcarlar. Sanki hiç tükenmeyecekmiş gibi. Ama aslında o hazine kum saati gibi her an akıp gidiyor. Ölüm düşmanın değil en dürüst öğretmenindir. Çünkü sana sürekli şunu fısıldar: vakit kaybetme, sonra yok. Şimdi yaşa. Ve işte Stoacı disiplinin özü burada saklıdır. Hayatı ölüm bilinciyle yaşamak. Ölümün her an gelebileceğini bilmek seni korkutmaz. Aksine seni özgür kılar. Çünkü o zaman gerçekten önemli olan şeylere odaklanırsın. Küçük tartışmalar, boş kavgalar, gereksiz hırslar anlamını yitirir. Senin için değerli olan tek şey, bugünü onurlu ve dolu dolu yaşamaktır. Unutma, ölüm uzak bir gölge değil, omzunun hemen arkasında duran sessiz bir misafirdir. Sen fark etsen de etmesen de her gün biraz daha yaklaşır ve o an geldiğinde tek bir soru soracaktır sana. Hayatını gerçekten yaşadın mı, yoksa sadece erteledin mi? Her şeyi ertelemek, kendini yavaşça yok etmektir. Başlayacağım ama hazır değilim. Biraz daha zamanım var. Bunlar kulağa masum gelen ama aslında en tehlikeli cümlelerdir. Çünkü seni fark etmeden kemirir, seni sessizce çürütür. Hayır, yok. Biraz daha zamanın yok. Çünkü hiçbir şey için tam olarak hazır olmayacaksın. Stoacı bilgelik bunu açıkça söyler. İnsan hazır olduğunu sandığında bile aslında geç kalmıştır. Hazırlık yanılgısı. Düşünsene, hep bir gün daha bekliyorsun. Biraz daha para biriktireyim, biraz daha güçlü olayım, biraz daha bilgim olsun diyorsun. Ama o biraz daha hiç bitmiyor ve sen bekledikçe hayatından çalınıyor. Çünkü hazırlık çoğu zaman bir bahanedir. Sen harekete geçmekten korkuyorsun Bu yüzden daha zamanı var diyorsun. Ama gerçek şu, senin hazır olmanı beklemiyor. Zaman hiç kimseyi beklemiyor. Ertelenen hayallerin mezarlığı, dünya gerçekleşmemiş hayallerin mezarlığıyla doludur. Kendi kitabını yazmayı erteleyen yazar adayları, sahneye çıkmayı beklerken yaşlanan sanatçılar, yola çıkmayı planlarken sonsuza dek yerinde sayan yolcular, hepsi hazır değilim dedi. Hepsi biraz daha zamanım var dedi. Ama sonunda hiçbir şey yapamadan toprağa gömüldüler. Sen de o mezarlığa katılmak istiyor musun? Stoacı gerçek. Stoacılar der ki, eylem mükemmellikten önce gelir. Bir şeyi yapmak için hazır hissetmen gerekmez. Hazır olmasan bile başlaman gerekir çünkü başladığında eksiklerini yolda tamamlayacaksın. Hiç kimse kusursuz bir anda başlamaz. Hiç kimse tam zamanı bulamaz. Çünkü tam zaman diye bir şey yoktur. Asıl doğru zaman şimdidir. Ertelemenin gizli bedeli, sen farkında değilsin ama ertelemek sana büyük bedeller ödetiyor. Özgüvenini yitiriyorsun. Her ertelediğinde kendine şu mesajı veriyorsun: ben yapamam. Ve bir süre sonra buna inanıyorsun. Hayat enerjini kaybediyorsun. Başlamadığın işler zihninde birer yük olur. Omuzlarında görünmez ağırlıklar taşımaya başlarsın. Zamanını kaybediyorsun. Bugün yapmadığını yarın da yapmayacaksın. Ama o arada günler, aylar, yıllar kaybolacak. Potansiyelini öldürüyorsun. Senin içinde bir ışık var. Ama erteledikçe o ışık sönüyor. Kendi kendini yavaşça yok ediyorsun. Hazır olmamak bir bahane değildir. Bir çocuk dünyaya gelirken hazır mıyım diye sormaz. Bir tohum toprağa yararken acaba yeterince güçlendim mi demez. Doğa asla ertelemez. Yaşam akışını sürdürür. O halde sen niye sürekli ertelemek için bahaneler buluyorsun? Niye kendi hayatını doğanın akışına bırakmıyorsun? Çünkü insan zihni konforu sever. Konfor ise seni zincire vurur. Ve o zincirin adı sonra yaparım. Kendine sor. Eğer şu an başladığında ne olur? Belki hata yaparsın, belki düşersin, belki istediğin gibi gitmez. Ama en azından öğrenirsin, en azından bir adım atmış olursun ve o adım seni diğerlerinden farklı yapar. Çünkü çoğu insan hiç başlamaz ve hiç başlamayanların hayatı başkalarının gölgelerinde geçer. Şunu unutma, bir işi ertelediğinde aslında sadece işi değil kendini erteliyorsun. Ve kendini ertelemek yavaş yavaş ölmek demektir. Hazır değilsin diye bekleme, hazır hissetmeyeceksin. Çünkü kimse hiçbir zaman hazır olmaz. O halde Stoacıların fısıldadığı o hakikati hatırla. Şimdi başla, yarın diye bir şey yok.
Zamanını nasıl harcıyorsan, hayatını da öyle harcıyorsun. Bir gününü nasıl geçirdiğini düşün. Sabah uyandığında yaptığın ilk şey, akşam yatarken yaptığın son şey. İşte tüm hayatının aynası orada gizlidir. İnsan, geleceğini büyük kararlarla değil, küçük alışkanlıklarla inşa eder. Çünkü kader, dev adımlarla değil, günlük tercihlerin sessiz izleriyle çizilir. Stoacılar der ki, hayatını görmek istiyorsan gününü incele. Sen bir günü kaybediyorsan aslında bir hayatı kaybediyorsun. Bir saat boyunca amaçsızca ekran kaydırıyorsun. Bir sohbeti sırf sessizliği doldurmak için yapıyorsun. Bir gününü sadece öldürmek için harcıyorsun. Ama unutma, zamanı öldürdüğünü sandığında aslında kendini öldürüyorsun. Çünkü zaman sen değilsin, zaman senin ta kendinsin. Şunu hayal et, sana her sabah hesabına yatırılan ama akşama kadar harcamazsan silinecek olan seksen altı bin dört yüz altın veriliyor. Ne yapardın? Tabii ki her birini değerli bir şeye yatırmaya çalışırdın. İşte hayat da böyle işliyor. Her gün sana seksen altı bin dört yüz saniye veriliyor. Ama sen bunları nereye harcadığını düşünmeden geçiriyorsun. Sonra da bir bakıyorsun ki yıllar akıp gitmiş, geriye sadece boşluk kalmış. Ve şunu unutma, küçük şeyler önemsiz değildir. Çünkü bütün hayat küçük şeylerin toplamıdır. Bir saatlik erteleme, bir günlük boşluk, bir haftalık savrulma. Sonra bir bakıyorsun ki on yıl geçmiş. Sen hala başlamak istediğin yerde duruyorsun. Stoacının en acı gerçeği budur. Zamanını nasıl harcıyorsan hayatını da öyle harcıyorsun. Eğer zamanını tüketiyorsan aslında kendi varlığını tüketiyorsun. Eğer hayatını inşa etmiyorsan başkalarının hayatına hizmet ediyorsun. Eğer yönünü sen belirlemiyorsan rüzgar seni sürüklüyor. Ve sor kendine, günlerinin toplamı gerçekten yaşamak istediğin hayatı mı oluşturuyor? Yoksa bir gün pişmanlıkla ben aslında hiç yaşamamışım mı diyeceksin? İşte yedi acı stoacı gerçek. Evet, bunları duymak hoşunuza gitmedi. Çünkü gerçekler hiçbir zaman hoş değildir. Gerçekler acıtır. Gerçekler can yakar. Ama sadece acı insanı uyandırır. Çünkü sen yıllardır kendini kandırıyorsun. Zamanım var diyorsun. Bir gün başlayacağım diyorsun, edeceğim diyorsun. Ama her bir gün dediğinde aslında hiçbir zaman diyorsun. Hayat sana sonsuz bir kredi tanımıyor. Sana verilen tek sermaye zaman. Ve sen onu har vurup harman savuruyorsun. Bir düşün, bugüne kadar ertelediğin her şey, yazmak istediğin kitap, çıkmak istediğin yolculuk, kurmak istediğin iş, yaşamak istediğin hayat, hepsi hala bekliyor. Ve sen, onları beklettiğin her gün aslında kendini biraz daha kaybediyorsun.
Stoacılar der ki, insan ölümden korkmaz, boşa geçmiş hayattan korkar. Çünkü ölüm doğanın kanunudur. Ama boşa geçmiş bir ömür senin kendi ihanetindir. Bugün kendine sorman gereken soru şu: ben gerçekten yaşıyor muyum? Yoksa sadece zaman mı öldürüyorum? Çünkü zamanını kaybedersen geri alamazsın. Kaybolan günler geri dönmez. Üzerine yeni günler eklense bile o boşluk hep orada kalır. Ama iyi haber şu, henüz nefes alıyorsun. Henüz kalbin atıyor. Henüz yeni bir başlangıç yapabilirsin. Çünkü gerçek dönüşüm bir karar anıyla başlar. Ve o an gelecekte değil. Yarın diye bir zaman yok. Sadece bugün var. Yarın yok. Sonra yok. Bir gün yok. Şimdi var. Şimdi başlarsan hayatını değiştirebilirsin. Şimdi başlarsan zincirlerini kırabilirsin. Şimdi başlarsan pişmanlıktan değil gururdan ibaret bir hayat inşa edebilirsin. Ama başlamazsan o zaman bir gün aynaya bakıp şu cümleyi kuracaksın. Ben aslında hiç yaşamamışım. İşte o gün çok geç olacak. O yüzden seni uyandırmak için söylüyorum. Zamanını kaybetme. Bahanelerini sustur. Kendi hayatının iplerini eline al. Bugün, şu an, tam da burada başla. Çünkü hayatta sana ait olan tek an şu andır. Eğer buraya kadar dinlediyseniz videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. Ve yorumlara stoacı adımlarla ilerliyorum yazın, birlikte güçlenelim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.